Bazı yaralar vardır ki suyun o yaraya zararı yoktur. Ama yara mecburen sarılmıştır ve sargıyı da çıkartmamız mümkün değilse suyu dökeceğiz ve o sargının altına su geçecek şekilde çok su dökeceğiz ve abdest alırken örneğin kolumuzu yıkayacağız. Tam elimizin üzerine gelmişken elimizin üzeri epey bir sarılmışsa ne yapacağız? O sargıyı tamamen ıslatıp elimizin altına suyu geçireceğiz yaraya. Tabii ki yaraya suyun zararı yoksa böyle yapacağız. Ama yaraya suyun zararı varsa artık o sargının üzerinden hafifçe elimizin nemiyle çekmemiz yeterlidir. Bazen de yara küçüktür ama sargısı büyüktür. Farz misal kolda bir incime vardır. Bir adele ezikliği vardır, kas ezilmesi vardır ve dolayısıyla da kolu alçıya almışlar. Örneğin insanın bileğinde ezilme vardır ve kol olduğu gibi askıdadır ve sargıdadır, alçıdadır veyahut da. O böyle şeylerde, durumlarda kişi artık abdest alamaz, teyemmüm almak zorundadır.